2, 3. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Water Bottle Flip Challenge yapıyoruz. Dur. Water Bottle Flip. Kafeyle. Water Bottle Flip. Water Bottle Flip. Water Bottle Flip. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım ve yanımda Ömer var. Bir önceki videoda da olduğu gibi. Evet, yanımda Ömer var. Evet, şimdi şöyle oluyor. 5'te 5 yapan kazanıyor. Veya Ömer da peki yapamadığı için şöyle 2'de 2. 2'de 2 yapan kazanıyor. Sonra 3'te 3, 4'te 4, 5'te 5 gibi böyle devam ediyor.
Sen yaparsın Ömer.
Ben bu arada çok profesyonelim. Ama ara sıra da düşürdüğüm oluyor ama yani benim rekorum diyeyim.
Kesinlikle.
Şaka yapmıyorum. Yani yorumlara da inan bence dur diyemedim.
Yorumlara inanmayanlar yazabilir diyeceksin.
Ya aynen yorumlara inanmadım diye yazanlar olursa gerçekten yapıyorum. Ve benim rekorum üst üste aralıksız 21 kere üst üste yaptım. Şu küçük şişelerle de iki kere kapak üstü durdurdum arda arda. Hangisiyle yapalım? Bence bununla yapalım. Eşit olsun. Veya hangisiyle?
Bence bu daha kolay olabilir.
Tamam, o zaman küçükle yapalım. Tamam. İlk kim başlasın? Sen başla.
Ben
Evet. 1'de 1.
bak.
Sen kendin say 1'de 1 diye. Benim de 1'de 1. Hadi. Olmadı. Evet. 2'de 2 ben kazandım. Şimdi ikişer ikişer gidelim bence. 4. Şimdi 4 yapan kazansın. 1.
1
1'de 1 benim. Sen de 1'de 1.
1
2'de 2. Kaç?
2 de 1
Ha, 2'de 1. 3'te 3. Evet, bir tane kaldı. Evet, senin kaç oldu?
3 de 2
3'te 2. Ve 4'te 4. Şimdi de 6. 6 yapan kazanıyor. Hadi. 1. 1'de 1. 2'de 2. Sen kendini sayıyorsun değil mi? O ikimizin de 2'de 2 eşit gidiyoruz.
2 2
Çok çekişmeli.
3 de 3.
3'te 3.
<laughs> Abi.
Bize çok çirkin bir poz verebilir misin? Bak şunun gibi mesela. Bak şunun gibi. Bana bak. Evet. Evet. Bu cezası. <laughs> Ne cezalı olsun bu arada? Sen düşün. Ne cezalı olsun?
Şimdi aklıma çok garip cezalar geliyor. Hiçbirini demek istemiyorum. <laughs>
<laughs> Cezalı mı olsun? O zaman şöyle bir şey olsun. Kaybederse en son 10 kaçta bitsin? 8'de 8'de bitsin. 8'de 8 yapamayan üstüne bunu dökeceğiz. Üstüne bunu dökeceğiz. Tamam mı? Hadi. İşte kafasından damlatarak dökeceğiz. Şuradan bir delik açacağız. Öyle damlatarak dökeceğiz.
O zaman 8'de 8'e ben başlayabilir miyim?
Hayır olmaz. Şimdi 6'da. Şimdi kaçtı? Sen 3'te 2.
Ama sen başladığın için ilk sen 8'de 8 yapmaz mısın o zaman?
Tamam sen başla o zaman. Ama dur kaçtık? Ben 6'da. Yok ben 3'te 3'tüm. Sen 3'te 2'ydin.
Hayır. Hayır.
Evet öyleydin.
Hayır. Evet, telefonu devirdim, evet. 3'te 2.
O zaman sen 3'te 2 kendine say bak unutma. Evet devam ediyorum. 4'te 4. Bak sayıyorum. O 3. 4'te 2.
Hayır.
5'te 5.
5'te 3.
Anam yapamadım. Yapamadım. Bakın.
<laughs> Durdu, durdu.
Hayır durmadı.
<laughs> Durdu.
Durmadı. Vallahi durmadı.
Durdu.
Ama çek kafan kameradan. O vallahi durmadı.
Durdu.
Arkadaşlar vallahi durmadı.
Durdu.
Vallahi durmadı.
Durdu, kabul etmiyorum. Durdu, kabul etmiyorum.
Vallahi durmadı arkadaşlar. Anam.
<laughs> Cezası ne olsun?
Bu sefer de ben ha ceza yok. Ceza koyduk ya. Ben bir türlü yapamıyorum. Kameraya bu arada şey yapma.
<laughs>
Ben şöyle şey yapıyorum. Şöyle.
Kendini engelleme şov.
Hadi. Ha bunu da yaparım artık.
Dahi.
Abi yapamıyorum. Çocuk yaptı ya. Evet 6'da 6. Şimdi 8'e o başlasın hadi. Kamerayı niye düşürüyorsun sen ya?
Hayır. Evet, şimdi bu suyun benim kafamdan birazdan dökülecek.
Dökülecek muhtemelen. Yalnız ben de çok ümitlenmeyeyim yani. 1'de 1.
Bir de bir.
1'de 1.
<laughs>
Sarsıldığı anda. Sarsıldığı anda. Bir şöyle geriye gidelim de. Evet. Sen 1'de 1 ikimiz de.
Hayır, 2.
He, sen 2'de 2, ben 1'de 1. 2'de 2. Sen kendin say.
<gasps> 3'te 2.
3.
3 3.
Aha.
Aha, 4'te 2.
3'te 3. <laughs> Aha! 4'te 3. Hadi.
5'te 4. Dur, 5'te 3.
5'te 3. 5'te 3.
5'te 3'e 5'te 3 değil mi?
Hı?
Yok.
Oğlum sen niye hemen şey yapıyorsun, kaybediyorsun? Gel azıcık yaklaş.
2, 3. Aynen aynen. Ben 5'te 4 yaptım. Bir bunu kaybettim. Hayır. 5'te 3.
Ha, tam ikimiz de 5'te 3 aynen.
5'te 3'e 5'te 3. 6.
6'da 3.
6'da 4. Her sarsıldığında, her sarsıldığında. 6'da 4.
6'da 4, 6'da 4.
Şöyle bari şunu sabitleyeyim.
Dur, hayır, ben 7'de 4 oldum, sen 6'da 4.
Evet arkadaşlar.
Lan.
Ben 6'da 4'üm. Ve 7'de 4.
5.
Ha, 7'de 5 aynen. Aynen 7'de 5. Sen kaç?
8. 8'de 5. Hı?
8'de 6.
Hayır.
8'de 6. Durmadı bu arada arkadaşlar. 8'de 6. 9'da 7.
9'da 7. Evet. 9'da 7.
Oo, biz 8'i geçtik. Ben 9 yaptım.
8 yaptık ya.
İşte geçtik bile. Ben kazandım. Ya da hayır, 8'e de 2, 4, 6, 7, 8 diye.
Onda bitmiyor muydu?
Ya da hadi 10 olsun hadi. 9'da 7 yaptım hadi. Devam.
Ben de şu anda 7'yim değil mi?
Evet. Hadi 9'da 7 yaptım. Sen 8'de 7'sin. Ha yok, 9'da 7.
Evet ben. Hayır, ben 9'da 7'yim.
Tamam hadi. 9'da 7. İkimiz de 9'da da 7 galiba değil mi?
Hı hı.
Tamam hadi. Vallahi arkadaşlar biz tam sayamadık ama artık oluversin kafamızdan.
Hayır, sen 9'da 8, ben 9'da 7'yim.
Ama muhtemelen böyleydi.
Evet. Sen bir öndesin.
Heh.
Sen bir önde gidiyordun. 9'da 8'sin sen.
Evet, 9'da 7'yim.
Aynen. 9'da 7'sin. Tamam.
Evet, 9'da 8 oldu. Ha, dur, 10'da 8 oldu. Ben 9'u yapmıştım.
Evet. 10'da 8.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu eğil bakalım.
10'da 8. 10'da 8.
Biz bir de daha demin alışveriş merkezindeydik. Tıraş olduk. Yıkanmıştı saçı ama bir daha yıkanacak hadi. Bir de bundan içti kendisi.
Lan ver yarısını dök lan. Acı lan bana.
Tamam hadi hadi. Şöyle kapağı dökeyim bari.
O kadar da demedik.
Kapak kadar dökeceğim ya. Bir şey olmayacak, bir şey olmayacak. Ama iki kapak dökeceğim.
Dök hadi. Tamam.
Kafa onlar görmüyor.
Hadi büyük baş kesim.
Evet arkadaşlar, şöyle döktüm. Bir tane daha.
Çok rahatlatıyor. Deneyebilirsiniz. Evde deneyin.
He, gel gel gel. Eğ kafanı. Eğ.
<laughs>
Hadi 4 tane dökeceğiz. Bu 3 oluyor şimdi. Anam dizime gel. Bacağıma döküldü lan. Tamam, bu 3. Hadi bu da son. Ömer dayan hadi. Bu çok acı oldu ama.
Bak şimdi 4'ten 6'ya çıkaracak.
Hayır vallahi 4. Tamam bitti. Bitti vallahi bitti. Vallahi bitti. Ve benim eşofmanım da şu an sırılsıklam arkadaşlar. Bakın. Anam! Anam yere vardı lan. Çek kafanı, çek kafanı çek. Bakın arkadaşlar.
<laughs> Sen de kurulama sistemi yaptım.
Bak oğlum sen yine de, bak sen yine de suya razı ol. Çünkü kola da yapabilirdim. Fanta da yapabilirdim. Harbiden bunları yapardım. Evet arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Güzel bir Water Bottle Flip Challenge videosu oldu.
Hoşça kaldı. Hoşça kaldı. Geçti her şey.
Hoşta kalma.
Tamam. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendime Meydan Okuyorum serisinin devam etmesini istiyorsanız yorumlara
Smackdown.
yorum yazmayı unutmayın. Yorum yazmazsanız devam etmez ama devam etmesini istiyorsanız yorumlara yazın ve Siri'ye sordum videosuna, Siri'ye sordum serisine başlamıştım. Onun da devam etmesini istiyorsanız yorumlara benim yazacağım soruları, Siri'ye yazacağım soruları siz söyleyeceksiniz. Gel ana. Anam burada her yer ıslanmış. Evet, hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Şişeler şişeler. Oh. Şişeler, bakın bakın şimdi. Ne vuruyorsun lan kafama? O pro abiniz.
Sarhoş.